Merhaba sevgili izleyenler. Geçtiğimiz hafta Ankara Mamak Barınağı'nda bizleri dehşete düşüren bir vahşete şahit olduk. Aralık ayı iki bin yirmi ikide de aynı görüntülerle gündeme gelen Mamak Barınağı'nda görünen o ki hiçbir değişim ve gelişim olmamış. Sokaktaki Canlar programı başlıyor. Geçtiğimiz hafta Ankara Mamak Belediyesi'ne ait hayvan bakım evinde hayvanların resmen aç bırakıldıkları görüntülerle tespit edildi. Aç bırakılan hayvanların güçsüz düştükleri ve diğer köpeklere yem edildikleri, yani canlı canlı acı çeke çeke parçalandıkları görüntülere şahit olduk.
Şu an sizin yaptığınız hukuka aykırı ve adli bir vaka. Dolayısıyla polis gelmeden dokunamazsınız. Sizin yaptığınız görevi ihmal. Mamak barınağındayız. Durum bu. Belediye başkan yardımcısı geldi. Bakın her yer ölü köpek. Buralara kim bilir kaç gündür girmemişler. Yemek yok, su yok burada. Polis gelecek dediğimiz halde bunları buradan yok etmeye çalışıyorlar. Hayvanlar birbirini yemiş burada. Bakın buralar böyle şeyli, brandalı, bize asla yıllardır gelir gideriz. Bura göstermedikleri alanlar. Su yok, mama yok. Görün ölü hayvan. Ölülerden haberleri yok. Açtığımız her kapıdan ölü köpek çıkıyor. Ölü olmayanlar da ölmek üzere. Hayvanlara bir tane serum bağlanmamış, bir tanesi de damar yolu yok, hiçbir şey yok. Hepsi ölüme yatmış. Al. Al sana baktığınız köpek bu, yasanız bu, yönetmeliğiniz bu. Özür diliyorum bunu gösterdiğim için. Gerçekten özür diliyorum. Yani şu an biz bu köpeğin başında duruyoruz çünkü bu köpeği buradan almaya çalışıyorlar. Jandarma geliyor dediğimiz halde delilleri karartmaya çalışıyorlar. Bu köpeği buradan almaya çalışıyorlar. Hallerine bakın, ölmüş. Haberleri yok. Bu odaların hepsinde ölü köpekler var bakın. Hepsi ölü köpekler. Hayvanlara reva gördükleri şey bu.
Görüntülerde de izlediğiniz gibi Ankara Mamak Belediyesi'ne ait hayvan bakım evinde aç bırakılan hayvanlar, ölmek üzere olan hayvanları yiyerek hayatta kalmaya çalışmışlar ve yem edilen hayvanlar da acı çeke çeke vahşi bir şekilde katledilmişlerdir. Her padokta ölü hayvanlara rastlanmış ve hayatta kalanların da tedavi edilmek yerine ölüme terk edildikleri görüntülenmiştir. Mamak Belediyesi yıllardır süregelen bu vahşetlerden haberdar olmalarına rağmen katletme zihniyetiyle yola devam etmekte ve hiçbir iyileşme göstermemektedir.
Hayvanlar bak. Bak ölü arkadaşının yanında duruyor bak. Bak barınak böyle işte. Barınak böyle işte işte. Bak.
Ölü ölü arkadaşlarının yanında yatıyor bak.
Buradaki hiçbir köpek bir hafta sonrayı görmeyecek. Bir hafta sonrasını görmeyecek, haberiniz olsun. Görmeyecek, görmeyecek. Görmeyecek.
Allah belanı.
Hayvan burada ölmüş ya. Hayvan ölmüş, haberleri yok ya.
Dur bir dakika Tuba abla bir geç. Yasaklı. Yasaklı. Öldürmüşler. Açlıktan ölmüş. Açlıktan. Hayvan kakasını kakasının üzerinde hayvan açlıktan ölmüş. Allah sizin belanızı versin.
Sokaklardaki ve barınaklardaki canlarımızın güvenliği ve sağlığından sorumlu bu resmi kurumlara da hiçbir şekilde en ufak bir güvenimiz kalmamıştır. Görevlerini suistimal eden belediyeler yüzünden hayvanlarımız feci şekilde can vermekte ve sadece olaylar gündeme geldikten sonra birkaç yetkili görevden alınarak yapılan vahşet örtbas edilmektedir. Mamak Belediyesi Hayvan Bakım Evi'nde yaşanan bu üzücü olay üzerine gönüllülerin barınakları sık sık ziyaret etmesine dikkat çeken Haykonfed Başkanı Haydar Özkan, bu ziyaretlerin çok önemli olduğunu dile getirerek özellikle ziyaret edilmeyen barınaklarda vahşetin daha da çok olduğunu belirtti.
Bugün Ankara Barosu avukatlarımız, gönüllüler barınağı ziyarete geldiklerinde Mamak Barınağı'nda ölü hayvanlarla karşılaştılar çadıra girdiklerinde. Çok korkunç bir durumdu. Oradaki e, ölen hayvanları da açlıktan, bakın açlıktan ölen hayvanları da diğer hayvanlar yiyor. O kadar korkunç bir vahşetle karşılaştılar. Hep söyledik. Dedik ki katliam yasası çözüm değil. Yasanın çözüm olmamasıyla birlikte bir de katliam yönetmeliği çıktı. Her ikisi de işte buradaki durumu yaşatmak için hayvanların sahiplenmesini önlemek, barınaklara hapsetmek, barınaklarda aç bıraktırıp böyle birbirine yedirmek. Şu an hükümetin çıkarmış olduğu yasa tamamen bunu istiyordu. Şu an Mamak Barınağı'nda da bunu gördük. Özellikle diyoruz ki bütün gönüllülere barınakları ziyaret edin. Ziyaret etmediğiniz her barınakta bunlar yaşanıyor arkadaşlar. Onun için barınakları ziyaret edin. Bir de bu katliamın, şu an Mamak'ta olan katliamın AK Partisi, C H P'si yok. Hayvan katletmeye geldi mi AK Partili, C H P'li belediyeler birbiriyle yarışıyor.
Mamak Barınağı'ndaki dehşet verici görüntüler üzerine Veteriner İşleri Müdürü Nihat Toprak görevden alındı. Nihat Toprak'ın yerine Destek Hizmetleri Müdürü Ahmet Cüce'nin Veteriner İşleri Müdür Vekili olarak atandığı öğrenildi. Sevgili izleyenler, bu haftaki gelişmeler bu kadardı. Canlarımız konusunda tüm gelişmelerin takipçisi olmaya devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Ya çamur ya.